Hoş geldiniz. Bugün birlikte aklınızı zorlayacak, hayal gücünüzü genişletecek bir yolculuğa çıkacağız. Düşünün, yaşadığımız evrenin çok ötesinde gerçekliğin sınırlarını aşan bir yer var olsa, on altıncı boyut adını verdiğimiz bu kavram, belki de evrenin tüm sırlarını barındırıyor olabilir mi? Elbette şu an tüm bunlar birer teori, birer merak konusu. Ama insanlık tarihi boyunca bilinmeyeni anlama arzusuna hep sahibiz. Bu videoda boyut kavramını en temelden başlayarak on altıncı boyut fikrine kadar adım adım öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Derin Bakış'a hoş geldiniz. Tarihin derinliklerine ve bilimin sınırlarına yolculuğa hazır mısınız? Öncelikle boyut kavramını basitçe tanımlayalım. Boyut, bir cismin veya varlığın ölçülebilir eksenleridir. Birinci boyut, tek bir eksende uzanan tek bir çizgi. İkinci boyut, bir düzlem üzerinde genişlik ve uzunluğa sahip şekiller. Üçüncü boyutta ise hacim girer devreye, yani içinde yaşadığımız fiziksel dünya. Peki neden boyut kavramına bu kadar takılmış durumdayız? Çünkü bilim insanları ve filozoflar gerçekliği anlamak için bu boyut kavramını kullanıyorlar. Bazı fizik kuramlarına göre sadece üç ya da dört boyut yok. Belki on, on bir hatta on altı gibi çok daha fazla boyut olabilir. Sizce bu mümkün mü? Elbette birçok teori var. Şimdi en baştan başlayalım. Bir boyutlu bir varlık düşünün. Yalnızca bir çizgi üzerinde hareket edebilen bir nokta. Bu varlık için yukarı aşağı diye bir kavram yoktur. Sadece ileri geri. İki boyutlu dünyada yaşayan varlıklar içinse yükseklik yok. Yalnızca uzunluk ve genişlik var. Örnek olarak bir kağıt üzerinde hareket eden bir karıncayı hayal edebilirsiniz. Üç boyut, bizim dünyamız, uzunluk, genişlik ve yükseklik. İçinde yaşadığımız tüm nesnelerin hacmi var. Dördüncü boyut ise işin içine zamanı kattığımız noktada karşımıza çıkıyor. Yani dört boyutlu bir varlığın üç boyutlu uzayda ve zamanda aynı anda hareket etmesi söz konusu. Sanki bir küpün zaman içerisindeki tüm anlarını bir arada görebilmek gibi.
Bilim dünyasında sicim teorisi adını duymuş olabilirsiniz. Bu teori, evreni en küçük yapı taşlarına kadar açıklamaya çalışır. Atom altı parçacıklar yerine titreşen sicimler ya da iplikçikler olduğunu öne sürer. Sicim teorisi neden önemli? Çünkü bu teori, klasik fizik ve kuantum fiziğinin birleştiği noktada matematiksel olarak daha fazla boyutu içerir. on, on bir, hatta bazı varyantlarda yirmi altıya kadar boyuttan söz edilir. Bu boyutlar bizim göremediğimiz kadar kıvrılmış veya küçük olabilir. Sanki dev bir halının dokuları arasındaki ince boşluklar gibi düşünebilirsiniz. Yani biz üçüncü boyut ve zaman içinde yaşıyoruz. Ama gerçekte evrenin derinlerinde daha fazla boyut katlanmış halde olabilir. Bu kulağa çılgınca gelse de bilim çevrelerinde üzerinde ciddi şekilde çalışılan bir konudur. Peki, beşinci boyut dediğimiz şey nedir? Basitçe, üç uzaysal boyuta ek olarak dört boyut zamanı sayarsak, beşinci boyut, alternatif zaman çizgilerini veya evrenlerin varlığını açıklamak için kullanılan bir boyut olabilir. altı, yedi veya on, on bir gibi yüksek boyutlar ise matematiksel modellerle ifade edilen fakat bizim üç boyutlu dünyamızda hayal etmesi zor kavramları içerir. Kimi teorilerde bu boyutlar, paralel evrenlerin ya da farklı titreşim frekanslarının bulunduğu alanlar olarak öne sürülür. Unutmayın, burada her şey teorik. Yani hala laboratuvarda kanıtlayamadığımız ama matematiksel formüllerle ya da dolaylı gözlemlerle ipuçları yakalamaya çalıştığımız bir konudan bahsediyoruz. Gelelim asıl konumuz olan on altıncı boyuta. Gerçekte bilimsel literatürde, özellikle modern fizikte yaygın olarak on altıncı boyut diye bir sabit nokta yoktur. Ancak bazı teorik çalışmalarda on ya da on birinci boyutun ötesine geçilebileceği, hatta on altıncı boyuta kadar gidilebileceği iddia edilir. Peki, on altıncı boyut nasıl açıklanıyor? Bir benzetme yapalım. Kocaman bir kütüphane düşünün. Bu kütüphanede evrendeki tüm olası gerçeklikleri içeren milyonlarca kitap var. Bizler sadece bir kitabın içindeki bir sayfayı yaşıyoruz. Ama on altıncı boyutta o kütüphanenin tamamı tek bir bakışta görülebiliyor. Zaman, mekan, paralel evrenler, tüm olasılıklar, her şey orada mevcut.
Bu tabii ki spekülatif bir yaklaşım. Daha çok felsefi ve hayal gücümüzü zorlayan bir fikir. Fakat unutmayalım ki bugün gerçek olan pek çok şey zamanında hayal veya bilim kurgu olarak görülmüştü. Farklı dinler ve mitolojiler çok katmanlı alemlerden bahseder. Örneğin İslam'da yedi kat gök kavramı, Hinduizm'deki çeşitli lokalar yani ruhsal katmanlar, Budizm'deki bardo kavramı, Hristiyanlıkta ve Musevilikte de cennet cehennem katmanlarından söz edilir. Bu öğretiler elbette modern fiziğin boyut kavramı ile birebir aynı değildir. Ancak farklı alemler veya farklı katmanlar şeklinde anlatılan bu dini ve mistik fikirler, belki de bizim henüz bilimsel olarak isimlendiremediğimiz başka boyutlara işaret ediyor olabilir. Kimine göre astral seyahat gibi uygulamalar, ruhun veya bilincin daha yüksek boyutlara kısa süreliğine geçişi olarak yorumlanır. Elbette bu konular kesin kanıtlanmamış, kişisel deneyim ve inanç boyutunda kalmış alanlardır. Şimdi biraz da insan zihninin kapasitesine bakalım. Bazıları der ki, on altıncı boyutu anlamak için zihnimizi genişletmemiz gerekir. Bugün biz üç boyutlu dünyamızı ve dördüncü boyut olarak zamanı idrak edebiliyoruz. Peki ya zihnimiz bu algıyı başka yönlere uzatabilir mi? Beynimiz aslında çok boyutlu düşünebilen bir potansiyele sahip mi? Nörobilimciler, insan bilincinin farklı katmanları olduğunu, rüyalarımızda veya hayal gücümüzde çok boyutlu deneyimler yaşayabileceğimizi öne sürüyorlar. Elbette bu da bir teori. Ruhsal pratiklerle, meditasyon, derin trans gibi ritüellerle daha yüksek boyutlarla bağ kurulduğunu iddia edenler var. Bu elbette bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek değil, ancak yine de insanın merak ve keşif ruhuna dair güzel bir örnek. Peki on altıncı boyutun varlığı gerçekten ortaya çıkarsa dünyamız nasıl değişir? Örneğin bilim, inanç sistemleri, toplum düzeni, her şey yeniden şekillenebilir. Belki de yüksek boyut teknolojileri geliştirilir, uzay zamanı bükmek veya yıldızlar arası yolculuk yapmak mümkün hale gelebilir. İnsanlar, evrende yalnız değiliz ve gerçeklik sandığımızdan çok daha geniş düşüncesiyle inanç dünyalarında büyük bir dönüşüm yaşayabilir.
İnsan zihni on altıncı boyuta dair farkındalık kazandığında belki de bambaşka bir algı düzeyine kavuşabilir. Elbette bunlar sadece varsayımlar. Ama hayal etmek keşfin ilk adımı değil midir? Geldik yolculuğumuzun sonuna. Bugün boyutların temelinden başlayarak on altıncı boyuta uzanan bir serüvene çıktık. Pek çok şey hala teori ama bilimin temelinde merak ve keşfetme arzusu yatıyor. Sizin düşünceleriniz neler? on altıncı boyut gerçekten var olabilir mi? Eğer varsa onu anlamak için hangi adımlar atmamız gerekiyor? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Belki de bu konuda yeni bir ufuk açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evrenin ve hayal gücünüzün sınırlarını zorlamaya devam edin.